Merhaba, adım Neslihan Yiğit. Erzurum'da Yıldızkent on dokuz Mayıs İlköğretim Okulu'na gidiyorum. İki aydır Erzurum sorobanworld Mental Aritmetik Merkezi'ne geliyorum. Şu anda anzan çalışıyorum.
Kaç sayı çalışıyorsun?
bir nokta yetmiş beş saniye arayla iki basamaklı on sayı çalışıyorum.
Güzel. Bize de gösterir misin?
Tabii. altı yüz yedi.
Güzel.
beş yüz yirmi.
Aferin. Tebrik ederim Neslihan seni.
Teşekkürler.